Uzaktan sağlık hizmeti sistemine giriş ve görüşme. Sağlık çalışanları görüntülü görüşme sistemine sağlık nokta gov nokta tr uzantılı mail adresleri, e-devlet kullanıcı bilgileri, e-imzaları veya mobil imzalarıyla giriş yapabilmektedir. Sistemin ana sayfası olan d r nokta e nabız nokta gov nokta tr adresindeki E-Devlet ile giriş butonunda bu seçeneklerin tümü bulunmaktadır. Randevu No ile giriş butonu ise sadece hastalar tarafından kullanılmaktadır. E-Devlet şifresiyle giriş yapma. d r nokta e nabız nokta gov nokta tr adresindeki E-Devlet ile giriş yap butonuna tıklayın. Açılan sayfada sol taraftaki menüden E-Devlet simgesine tıklayın ve yeni gelen ekranda E-Devlet girişi için tıklayınız butonuna tıklayın. Son olarak açılan sayfada E-Devlet kullanıcı bilgilerinizi girerseniz sisteme giriş yapmış olursunuz. Giriş yaptıktan sonra sizden alınan tüm geçmiş ve gelecek randevuları göreceğiniz ekran açılacaktır. Bu ekranda bugünkü randevularım, tamamlanan randevularım ve geçmiş randevularım olmak üzere üç tane sekme yer almaktadır. Bugünkü randevularım sekmesinde henüz görüşmeyi başlatmadığınız veya bitirmediğiniz randevular yer almaktadır. Bu ekranda hastanın adı soyadını ve görüşme için çevrim içi olup olmadığını görebilirsiniz. Eğer hasta çevrim içi ise görüşmeye katıl butonuna tıklayarak hasta ile görüşmeye katılabilirsiniz. Hasta eğer çevrim dışıysa görüşmeye katıl butonuna basarak görüşmeye girebilirsiniz, ancak bu durumda hastayı beklemeniz gerekeceğini unutmayın. Görüşmeye katıl butonuna tıkladığınızda ilk olarak karşınıza mikrofon ve kamera seçeneklerinin gösterildiği ekran çıkacaktır. Bu ekranda bir numaralı bölümde kendinizi göreceksiniz. Ekranın alt kısmında bulunan katıl butonuyla görüşmeye giriş yapabilirsiniz. Görüşmeye katıldıktan sonra eğer hasta görüşmeye katılmışsa görüşmeye başlayabilirsiniz. Hasta henüz görüşmeye katılmamışsa ekranda hasta bekleniyor şeklinde bir yazı göreceksiniz. Görüşme ekranında bir numaralı bölümde hastanızı, iki numaralı bölümde ise kendinizi görebilirsiniz. Eğer hastayla yazılı iletişim kurmak isterseniz, görüşme ekranındaki üç numaralı kısımda mesajlaşma yapabilirsiniz. Eğer mesajlaşma sırasında hastayla rapor, dosya gibi paylaşımlarda bulunmak isterseniz de dört numaralı bölümde bulunan butonlardan solda bulunan gri renkli butonu kullanarak paylaşım yapabilir, aynı şekilde hastanızdan da bu kısımdan paylaşımda bulunmasını isteyebilirsiniz.
Görüntülü muayeneyi bitirmek istediğinizde de görüşme sayfasının sağ üstünde bulunan Görüşmeyi bitir butonuna tıklayarak görüşmeyi sonlandırabilirsiniz. Önemli bilgi: eğer görüşme bitirilmişse randevu tamamlanan randevularım sekmesinde görünecektir. Görüşmeyi bitir butonuna bastığınızda görüşme sonlanacaktır. Fakat randevu, randevu saatinden itibaren iki saat boyunca aktif olacaktır. Görüşmeyi bitir butonuna basılmış bir randevuya tekrar katılmak isterseniz, bu randevuyu tamamlanan randevularım sekmesinde görüntüleyebilir ve görüşmeye tekrar giriş yapabilirsiniz. Bir randevuya katılma süresi sistemde iki saat olarak belirlenmiştir. Eğer hasta veya sağlık çalışanı randevusuna randevu saatinden itibaren iki saat boyunca katılmazsa, görüşmeye katıl butonları devre dışı yani tıklanamaz hale gelecektir.